Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Kooperatif Merkez Bankası'na bağlı iştiraklerden olan Binboğa Yem Fabrikası'nda bugün eylemin on üçüncü günü. onuncu iş günü geride kalıyor ve hükümetin bu konuda haberdar olup olmadığına dair net bir bulgumuz yok.
Evet arkadaşlar, ses var çok.
Çünkü Binboğa'nın faaliyetleri yargının verdiği bir karardan dolayı dur- durmuş vaziyette ve bu devletin tüm kooperatifleri gibi Binboğa Yem Fabrikası da kooperatif şirketler mukayyetliğine tabi çalışması gereken bir işletme. Ne mukayyetlik devrede ne hükümet dönüp ne olduğuna bakıyor. Çalışanlar mağdur, müşteriler mağdur ve bir işletme göz göre göre batırılmış vaziyette. Ve bu batış hikayesi bugünün değil aslında üç yıl öncenin sirenleriyle kamuoyuna duyurulmuşken biz son iki yıldır bu konuda bütçe görüşmeleri sırasında Sayın Fikri Ataoğlu'nu elimizden geldiğince uyarmış, eleştirmiş ve sıkıştırmışken hiçbir şey yapılmamış. Oradaki saadet zincirinin kopmasına tahammül gösterilmemiş ve günün sonunda üretim çarklarının kırılmasına vesile olunmuş bir manzarayla karşı karşıyayız. Kooperatif Merkez Bankası'na bağlı müfettişlerin iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan raporu elimizdedir. Öyle zannediyorum ki Fikri Bey de bu rapordan haberdar edildi, edilmiş olması gerekiyor. Bu rapor aynı zamanda kooperatif şirketler mukayyidinin de ihbar kabul ederek işlem yapmış olması gereken son derece fahiş suistimallere ve yönetim zaaflarına işaret ettiği halde maalesef hiçbir şey yapılmamış ve deyim yerindeyse Binboğa bilerek ve isteyerek yok edilmeye çalışılmıştır. Usulsüz işlemler bu raporun içerisinde. İhalesiz alım kararları bu raporun içerisinde. İhale şartlarına uymayan yüklenicilere yüklenicilerden talep edilmesi gereken cezaların bağışlanmasına ilişkin işlemler bu raporun içerisinde ve en önemlisi çalışanların sosyal güvenlik yatırımlarının dahi yapılmadığı ama kamu eliyle idare edilen bir kurum. Sayın Gardiyanoğlu kaçtı çünkü o da bu konuya muhatap olduğunu biliyordu. Biz Cuma gün Binboğa Yem Fabrikası'ndaydık. Orada son derece zor durumdaki çalışanları dinlemek için oradaydık. Dinlediklerimizin karşısında zaman zaman kanımız dondu. Çünkü Üzerinde holter takılı olduğu halde sağlık elverişsizliği yaşamasına rağmen iş yerinin batmaması için uğraş veren ve görevinin başında olan çalışanlar da gördük orada. Eşi kanser tedavisi gördüğü için kendi sigortasına doğrudan bağımlı ama sigortaları Eylül ayından beridir yatırılmadığı için kanser ilaçlarını maaşıyla yetmediği noktada da borçlanarak karşılamak zorunda kalan çalışanlarla bir aradaydık. Ve orada arkadaşlarımız Sadık Gardiyaloğlu'na ulaştı. Aldığımız cevap şu: biz sistemden geriliklerini açtırıyoruz. Poliklinik hizmetlerinden yararlanabilirler. Poliklinik hizmetlerinden yararlanmak değildir sosyal sigorta güvencesi sadece. Sosyal sigorta güvencesi primleri maaşlarından kesilmiş olduğu halde yatırılmayan personelin beklentisi sadece poliklinik hizmetlerinden yararlanmak değildir. Poliklinik hizmetlerinden de yararlanacaklar. İlaç ihtiyaçları varsa giderilecek. Eğer varsa tıbbi müdahale yapılacak ve bunun tamamı sigorta güvencesi olduğu için söz konusu olacak. Ama maalesef hükümet ve hükümet eliyle orayı aslında zenginleşme yuvası olarak gören atanmış yöneticiler hiç bu hassasiyetleri hesaba katmadılar. Serveti olmayanlar servet sahibi oldu. Serveti olan yöneticiler servetlerine servet kattılar ve bu raporun anlattığı şey Binboğa Yem Fabrikası bilerek ve isteyerek, soyularak, soğana çevrilerek batırıldı ve şu anda finansal hareket kabiliyeti sıfırlanmış vaziyette. Üç tane örnek duruma işaret edeceğim bu rapor kapsamında, sayısız örnek vardır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Binboğa Yem Fabrikası'na teslim edilmiş olması gereken yaklaşık bin ton kepeğin şirketin depolarına zamanında indirilmemesi nedeniyle ihale şartlaması ve ona bağlı olan sözleşmede yapılan anlaşma mucibince günlük dokuz bin beş yüz dolar ceza uygulaması söz konusuydu. Ve yüklenicinin taahhüt ettiği ürünü Binboğa'ya teslimatı tam altmış yedi gün gecikti. altmış yedi günlük gecikmenin sözleşmedeki cezası altmış yedi çarpı dokuz bin beş yüz dolardı. Bunun toplamı altı yüz otuz altı bin beş yüz dolar ederdi. Bu altı yüz otuz altı bin beş yüz doların Binboğa Yem Fabrikası'na ceza olarak ödenmesi şarttı imzalanan sözleşme gereğince. Sizin atadığınız yöneticiler bu hesabı kaç paraya bağladı bilir misiniz Fikri Bey?
Sizin atadığınız yöneticiler bu hesabı yüz otuz bir bin yedi yüz dolara bağladılar. Yani ödenmesi gereken tutarın beşte birine hesabı kestiler ve dediler ki şirketin bu gecikmeden dolayı uğradığı mağduriyetin bedeli altı yüz otuz altı bin beş yüz dolar olmalıydı ama sen bizdensin, yüz otuz bir bin yedi yüz dolar öde, hesabı kapatalım. Hiç merak ettiniz mi aradaki beş yüz bin dolar ne oldu? Aradaki beş yüz bin dolar nereye gitti Fikri Bey? Bunu merak etmeliydiniz. Sadece gecikme ve gecikmeden doğan mağduriyetin tazminatı olsun diye altı yüz otuz bir bin dolarlık bir ceza eğer yüz otuz yedi bin dolara düşüyorsa aradaki beş yüz bin dolar şirketin cebinde mi kaldı? Yoksa sizin atadığınız yöneticiler arasında pay mı edildi? Yoksa size mi hediye edildi? Bunu bir kamu temsilcisi olarak, kamu vekili olarak benim sorma yükümlülüğüm vardır.
Üleştiler yani üleştiler.
Bu kaybolan beş yüz bin dolar Binboğa'nın kasasına girmiş olması gereken beş bin dolar, örneğin bu kabinenin üyeleri arasında mı pay edildi? Soruyorum, siz cevap veriniz. Bakın hesap çok açık. Kooperatif Merkez Bankası müfettişleri denetledi.
Denetlendi Erkut Bey.
Evet, evet.
Denetim raporunda vardır onların sonuçları.
Tamam. Ben de soruyorum, bu beş yüz bin dolar ne oldu acaba? beş yüz bin doların tahsilatı eğer lüzumsuz görüldüyse bu beş yüz bin dolar ne oldu? Yüklenicinin bu beş yüz bin doları vermemek gibi bir şansı yoktu. Ortada bir sözleşme vardır. Karşılıklı imzalar atılmış. Eğer bu beş yüz bin dolar Binboğa'nın kasasında değilse ortada iki ihtimal var. Ya işletmenin kasasındadır ya da işletme belli bir pazarlığın sonucunda bunun bir kısmını ödeyerek bu durumdan kurtulmuştur. Her ne isterse olsun fiyasko. Bir başka örnek durum. Bir başka örnek duruma geçmeden bunu altını çizmek isterim. Hem Olgun Bey'in rahatsızlığı da artmış olur böylelikle. E, hayda. Çünkü ne güzel iki muhatap da buradadır. Bu raporun e bak geç sın, hepsi sınır ötesiniz Olgun Bey. Bak raporda ne yazıyor? Bak okuyorum rapordan.
Geç alımla ilgili Başbakan Yardımcısı Fikri Ataoğlu ve dönemin Tarım Bakanı Dursun Oğuz'un talimatlarını yerine getirdiklerini, talimatta TÜK'ün elinde mısır olduğunu, mısırı TÜK'ten almaları gerektiğini, aksi takdirde Mova'dan mısır alımı için gerekli yurt dışı izinlerin verilmeyeceğini söylediler. Şimdi eğer siz Binboğa'nın finansal operasyonlarına bu kadar müdahil olursanız, bu finansal operasyonlar sonucunda Binboğa Yem Fabrikası fahiş zararlara uğruyorsa ve bir ihaleden, tek bir ihaleden eğer gecikme cezası olarak tahsil edilmiş olması gereken tutarın beş yüz bin dolarlık kısmı tahsil edilmemişse ben bu soruyu sorma hakkına sahip miyim değil miyim? Sakın birbirinizi suçlamayın. Rapordaki beyandır. Hem Demokrat Partili bir bakan hem Ulusal Birlik Partili bir bakan bu kurumun bilerek ve isteyerek zarara uğratılmasına dair talimat verdi diye itham edilmektedir. Kim tarafından? Sizin atadığınız yönetim kurulu üyeleri tarafından. Bir başka örnek durum.
Sayın Başkan, burada adım geçtiği için söyleyeyim. Doğrudur. Çünkü ihaleye atılan teklif yüksekti. Bizde daha uyguna mısır olmasına rağmen yurt dışına mısırı yüksek fiyatta gelmesi maliyetleri artıracaktı. O yüzden bizdeki ucuz fiyata mısır varken dışarıda alması hoş değildi. İlgili bakan da bunu söylediğimde ondan sonra gidiyor.
Evet. Tabii zaman geçince detaylar unutulur ve geriye böyle uydurulmuş gerçeklik kalır. Söyleyeyim ben size. Söyleyeyim, ihalede bağlanan beş bin bin ton ürün alındı o dönemde TÜK'ten. Söyleyeyim hemen, madem bu kadar detaya girdiğinizde farkındasınız ne olduğunu. beş bin ton ürün alınacaktı ve teklif altı nokta altmış T L'dendi. Tamam. Veya altı bin altı yüz T L'dendi e, ton başına fiyat. TÜK'ten bin tonluk alım yapıldı ve bin ton içinde ödenen miktar, onu göremedim şimdi, söylerim ben size ama efendim ama farkındasınız, yani adınızın geçtiğinin farkındasınız ve ihaleye de yönetim kurulu kararlarına da müdahale ettiğinizin farkındasınız. Devletin çıkarı, devletin çıkarı dediğiniz çıkar nerededir? Binboğa'nın.
Daha yüksek aldığım bir malı maliyeti sen de yaptın.
Bir başka noktaya temas ediyorum. Teminatsız teklifler asla kabul edilmez kamu ihalelerinde. Raporun beşinci sayfasından okuyorum. İhale dosyasında yaptığımız incelemede ihale şartnamesinin yedinci maddesinde belirtilen geçici teminat mektubunu hiçbir hiç mektubunun hiçbir firma tarafından verilmediği, teminatsız teklifler geçersiz sayılacağı da şartnamede belirtilmiştir. Ancak geçici geçici teminat mektubu olmaksızın ihale bağlandığı söyleniyor bu raporda. Bir başka nokta yine on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Türk lirası cinsinden peşin teklif vermiş bir işletme ve vitamin, mineral ve yemlik tuz ihalelerini almış. Tarihlere dikkat buyurunuz lütfen. on dokuz Haziran iki bin yirmi üçte Türk lirası cinsinden peşin olarak, yirmi iki Haziran iki bin yirmi üçte, yani ihaleyi aldıktan üç gün sonra döviz kurlarında yaşanan yükselişten dolayı yeni fiyat teklifinin döviz olarak dikkate alınmasını talep etmiş. Yönetim kurulu da bunu uygun bularak yeni fiyat teklifi üzerinden ihaleyi değiştirmiş. O zaman ihaleyi ne yaparsınız? Niye yaparsınız? Niye bir şartname hazırlarsınız ve ona bağlı olarak ihale yaparsınız? Yapmayın. İ- İhaleye katılanlar ihale şartlarını belirler deyin. Çok daha düzgün bir ihale olur. İhaleye katılacak olanlar ihale şartlarını belirler. Ona göre mal verir veya vermez. Teminat mektubu da almazsınız. Vermezse de Allah kerim, ne yapalım. İşte bir kurum böyle batar ancak. Şimdi bu, ben hala daha beşinci sayfasındayım raporun. Hepsini okumaya niyetim yoktur. Benim öz olarak söyleyeceğim, bu kurum göstere göstere, bağıra çağıra, bilerek ve isteyerek batırılmıştır. Ve bu kurumu batıranlar sizin atadığınız yöneticilerdir. Yönetim kurulu üyeleri, müdürü, kurum sekreteri ve şu anda on gündür. Ne, ne olmasını beklersiniz ki sizin sorumluluğunuz altındaki kooperatif şirketler mukayyitliği eliyle bir idare memuru bu kuruma atansın ve en azından maaşların ödenmesiyle tekrardan çarkların dönmesi sağlansın. Eğer bilmiyorsanız söyleyeyim, Hüseyin Bey de ayrıldı buradan. Hüseyin Bey farkında olmalıdır. Çünkü Kıbrıs Türk Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği kapısındadır. Binboğa'nın faaliyetlerinin durmasının hemen ardından karma hayvan yemindeki fiyat artışı yaklaşık yüzde on civarındadır.
Ortada her gümrükten de yokladım. Herhangi bir yeni ham madde girişi söz konusu değil. Son on gün içerisinde döviz kurlarında ciddi bir dalgalanma söz konusu değil. Ama Binboğa'nın ki pazar payı yaklaşık yüzde on beş civarındaydı. Binboğa'nın pazardan çekilmesinin hemen ertesi günü karma hayvan yemi fiyatlarında yüzde on dolayında bir artış söz konusu oldu. Şimdi bu bize neyi anlatır? Binboğa'nın size rağmen aslında bu piyasada rekabeti teşvik eden ve denge unsuru olarak faaliyet gösteren bir işletme olmayı hala başarabildiğini anlatır. Ve sizin bu kurumu soyma hevesiyle batırmanız günün sonunda Kıbrıs Türk hayvan üreticisinin de çok daha pahalıya girdi maliyetleriyle üretim savaşını sürdürmesi sonucunu doğurmuştur. Çok merak ederim. Bu rapordan haberdar mısınız? Bu raporun gereğini neden gününde yapmadınız ve bu çöküşün yaşanmasına izin verdiniz? Ve bu çöküş yaşandıktan sonraki on üçüncü günde hala hem kurumda çalışanlarla hem de mukayyitlik aracılığıyla kuruma müdahale edebilme noktasında neyi beklersiniz? Bunu duymak istiyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.